Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza ilk Türk sosyologlarından Mehmet İzzet'in Yeni İçtimaiyat yani Sosyoloji Dersleri kitabıyla devam ediyorduk. Mehmet İzzet yukarıda e, toplumun e, fert üzerindeki etkilerinden bahsediyordu. Şurada kalmıştık. Bir ufak Avustralya aşiretinin efradından yani fertlerinden her biri o aşiretin medeniyetinin heyeti mecmuasını yani toplamını nefsinde taşır. Halbuki bugünkü ilerlemiş medeniyetimizden ise her ferde ancak bir kısmını hezm ve temsil e, edebilmek nasip olmaktadır. Yani aşiret küçük olduğu için diyor, fert o aşiret içerisindeki medeniyetin, aşiretin medeniyetinin e, tamamını üzerinde taşıyabilir. Ama gelişmiş medeniyetlerde sadece bir kısmını taşıyabilir. Tamamını taşıma imkanı yok. Fert ise cemiyete intisap ile, yani cemiyete bağlanmak ile ondan nasibedar olur, nasip alır. Fakat bir diğer vaka vardır ki ferdin cemiyete tabiyetinin, e, cemiyete bağlanmasının bütün menafiini yani menfaatlarını muhafaza eylemekle beraber bu tabiyetin tam bir köleliğe tahavvülüne yani köleliğe dönüşmesine mani olur. O da bir ferdin aynı zamanda müteaddit cemiyetlere yani çeşitli cemiyetlere mensup olmasıdır. Yani ferdin cemiyete köle olmasının önündeki engel diyor, ferdin aynı zamanda birçok cemiyete üye olabilme olasılığıdır. Eğer bir uzviyete dahil hecirelere yani hücrelere, bir uzvun hücrelerine gibi fertler de bir tek cemiyete mensup olsaydılar, bütün bütün ile parça arasındaki münasebet mutlak ve tam bir tabiyetten başka bir şey olamazdı. Yani fertler sadece bir cemiyete bağlı olmak zorunda olsaydı, bu diyor tam bir bağlılık olurdu, topluma bağlılık. Halbuki cemiyetleri uzviyetlerin evsafını yani vasıflarını tamamen haiz addedip, yani cemiyetler de aynı bir organ gibidir, E, fert de o organın hücreleri gibidir diye düşünürsek diyor, addedip içtimaiyat kanunlarını yani sosyoloji ilkelerini hayatiyat kanunlarıyla yani biyoloji, biyolojik kanunlarla bir tutmak hatadır.
Zira insanlar aynı zamanda müteaddit cemiyetlere mensup olabilirler. Yani bir insan aynı anda farklı cemiyetlere mensup olabilir. Mesela bir Türk'ü nazarı dikkat, nazarı itibare alınız. Yani bir Türk düşünün diyor. Onun bir ailesi olduğunu, ihtimal bir spor heyetine veya bir edebi mahfile ve bunlarla beraber Hilal-i Ahmer, Salib-i Ahmer, yani Kızılay gibi, e, Kızılay, Yeşilay gibi bir cemiyete, Cemiyeti Hayriye'ye de, hayır cemiyetine de mensup bulunabileceğini, yani bir insan bir aileye mensup olabilir, aynı zamanda bir spor kulübü üyesi olabilir, edebi bir e, mahfile üye olabilir, Kızılay, Yeşilay gibi cemiyetlere üye olabilir aynı zamanda diyor, o, olabileceğini, nihayet bir mesleği olmak itibariyle meslektaşlarıyla mütesanit, yani dayanışma içinde ve siyasi fikirleri itibariyle bir fırkaya iltihak eylemiş olacağını göz önüne getiriniz. Yani aynı zamanda bir siyasi partiye üye olabilir, Kızılay, Yeşilay gibi bir e, hayır cemiyetine üye olabilir veya bir mesleği itibariyle bir oda, borsa, sendika, baro gibi e, kuruluşlara üye olabilir. Yani farklı farklı cemiyetlere aynı zamanda, aynı anda e, mensup olabilir bir insan. Bu şahıs hayatındaki hemen her nevi faaliyet için bir başka cemiyete ufak veya büyük, ehem, burası silinmiş, ehemmiyetli olacak burası. Şurada bir lam ve ye olması lazım. Silinmiş burası. Ehemmiyetli veya ehemmiyetsiz, yani önemli veya önemsiz bir heyete mensuptur. Fakat hiçbirine sureti mutlakada, yani mutlak surette tabi ve esir değildir. İcabında bunlardan birini diğerine tercih eylemesi kendi elindedir. Yani bu cemiyetlere girebilir, çıkabilir. Aynı anda ikisine, üçüne, beşine üye olabilir. İşte medeniyetin artmasıyla beraber cemiyetlerin de çoğalması ve cemiyetlerin çoğalmasıyla beraber fertlerin istiklali, yani bağımsızlığı, topluma karşı bağımsızlığı azalacak yerde daha ziyade olması, yani artması bu sayede temin edilmiş olur.
Burayı rikayla ve koyu harflerle yazmış. Ferdin hürriyeti de cemiyet sayesinde meydana gelen bir vaka manzarasını iktisap ediyor. Yani bireyin özgürlüğü de cemiyet sayesindedir diyor. Burada bir başlık var. Cemiyetlerin tasnifi yani sınıflandırılması. Medeni insanın mensup olduğu cemiyetler müteaddit yani çeşitli. Faaliyet gayeleri müteaddit. Yani gayeleri de cemiyetler müte- çeşitli. Bunların faaliyet alanları da çeşitli diyor. Gayeleri de çeşitli, müteaddit olduğundan içtimaiyatın yani sosyolojinin ilk hedefi cemiyetlerin tasnifi olmalıdır. Yani sınıflandırılması olmalıdır diyor. E, cemiyetleri sınıflandırması gerekir sosyolojinin diyor. Cemiyetleri tasnif eylemek için iki noktaya dikkat eylemek lazımdır. Bir, fertlerin arasında müşterek olan gayeler, tasavvurlar. Yani o cemiyeti oluşturan fertler arasında ortak yani müşterek gaye olacak, tasavvurlar olacak, düşünceler olacak. Ortak fikir ve gaye olacak cemiyetin olabilmesi için. İki, bu gayelere, tasavvurlara elverişli teşkilat olacak. Yani bu gayeleri gerçekleştirmek için insanlar belli amaçla, belli gayeyle bir araya gelecek cemiyet olması için ve bu gayeleri gerçekleştirmek için bir teşkilat, teşkilatlanmış bir yapı olacak. İşte dernek, kulüp, sendika, oda, borsa gibi teşkilatlar olacak diyor. Okumamızı e, burada bitirelim. Gelecek derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.